Merhaba sevgili satranç severler. Yine akşam yani gece vakti bir video. 5+3 oynayacağım biraz. Evet, özel dersler ve kamp çalışması bitti. Ancak fırsat bulabiliyorum videolar için. Şimdilik böyle idare edelim. Bilgisayarda yapacağım videolar da gelecek. Biraz daha 5+3 oynayalım. Peş peşe bakalım rakip gelecek mi? Bekliyoruz rakibi. Belki 10+0 oynayabiliriz. Evet, 10+0 rakip geldi. Evet, düşük geliyor biraz. Önemli değil. Biz maç sırasındaki fikirleri öğrenelim. D4, at F6, C4. G6 oynayalım Şahint. Bakalım nasıl oynayacağız Şahint'i. İsteyenler olmuştu. Evet, Şahint biliyorsunuz kralların açılışı. Fischer çok oynuyordu Şahint'i. Ki Kasparov tamamen Fischer'in repertuarını almış bir oyuncu olarak piyasaya çıktı. Ve muazzam bir oyuncu tabii ki. D4'e Şahint oynardı, E4'e Najdorf oynardı. H3'lü varyant son zamanlarda çok popüler olan bir varyant. Keskin devam yolları var H3'ün. Biz rok atalım. Biraz Benoni, biraz Benko tarzında oynayacağım. At A6 C5 fikriyle oynayacağım. D5 sürdüğü takdirde at C7 oynayıp A6 B5 ile vezir kanadını parçalamaya çalışacağım. Aynı zamanda E6 oynama fikrim de olabiliyor merkezi parçalamak için. Şimdi A6 B5 fikriyle oynamak istiyorum. A6. Şu an B5 sürebiliyorum izin verirse. E4 boşta çünkü. Evet, şu an B5 sürdüğümde C çarpı B5 piyonunu alırsa A çarpı B5, at B5 veya fil B5 aldığında E4'ü alıyorum. O yüzden B4 güzel bir hamle. Merkezi parçalamak adına yardımcı merkezi zayıflatıyorum çünkü. B4 istiyorum. B4 C3 atına baskı yapıyor. E4 piyonunun koruması kalkıyor, azalıyor. Yani merkezi parçalamak benim için iyi burada. Şeye dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar burada. C5 piyonu kritik bir piyon. Neden? Çünkü D4 karesini kullanırsa C6 karesini kullanabilir. Yani C6'ya da gelebilir. Evet, kale B1 oynayarak B4'ü ve AB4 ile karşılık vermeyi düşünüyor. Burada iki şekilde oynayabiliriz. Kale B8, daha sonra B4 sürüp kale B4 alma fikriyle.
İkincisi fil A6 B4 oynama fikriyle. Burada dikkat etmem gereken şey E5 sürmesini istemiyorum. Çünkü D5 alırsam at C6 gelecek at E5'ten sonra. At D5 alırsam E5'ine. At D5'ten sonra fil E4 ile baskı yapabilir. Kale B8 o yüzden mantıklı gözüktü. B4 oynama fikri hem de A8'den kaldırıyorum kalemi. H1 A8 çaprazında zayıflık olmasın diye. E5 sürmek istiyor mu? Halen E5 sürmek istemiyor aslında. Ama yine de at D7 gelebilirim. At D7'nin fikri de E5 karesini kontrol ediyorum. Bir de B4 oynadığımda AB4 alırsa CB4'ten sonra atım C5'e gidebilir. At D7 güzel bir hamle olarak dikkatimi çekti benim. E5 sürüşünü kısıtladım. B4 sürmeye çalışabilir ama C3 boşta şu an, B4 süremiyor. Evet, siyahlar açısından baktığımız zaman C8 fili, F8 kalesi ve D8 veziri şu an oyunda değil. Beyazların da C1 fili ve D1 veziri oyunda değil. B8 kalesi B1 kalesine göre oyunda. Çünkü B4 sürüp kaleyi alıp B4'ü B dikeyinden ve 4. yataydan E4'e basma fikriyle oynayabilirim. C8 filimizi oyuna nasıl sokabiliriz? Fil A6'dan gidebilirdik. Fil B7'den çok bir etki etmiyor. Genelde fil B7 çıkarsak E6 sürmemiz gerekir ki o çaprazda baskı yapsın, merkezi zayıflatsın. Bazı konumlarında burada eğer ağır taşlar değişilebilirse F5 fikri yapılabiliyor siyah için. D5 piyonunu zayıflatmak için. Çünkü D5 piyonunu aldığımız takdirde D, C, B piyonlarına baktığımız zaman o üçlüden ikisi geçer piyon olabiliyor. Evet, fil E3 oynadı. Burada B4 oynayalım artık. Kale B4 almayı planlıyorum AB4'e. Çünkü tehdit kale B2 şu an. Tabii G7 fili bir piyon kazanmak için verilir mi? Çünkü özellikle şahım ve A1 H8 çaprazı çok zayıflıyor. Yine de kale B2 ile bir piyon kazanacağım. Benim için iyi olduğunu düşünüyorum. Vermeyi planlıyordum. Bir fikir daha var aklımda. Fil A6 oynamak istemiyorum şu an ama at E5, at çarpı E5, fil çarpı E5, F4 oynarsa fil D4 oynamak istiyorum. Bu da başka bir fikir. At E5 oynayabiliriz. Fil A6, D3 fili biraz daha pasif. C8 filine göre piyonları kapatmış, merkez kapanmış E4, D5 yüzünden. Ama at E5, at E5, fil E5 daha iyi gözüktü.
Tabi bunda ekleme de yok. Onu da dikkat etmem gerekiyor. Siyah filleri değiştiğim zaman artık G7 filimin kalkmasının sıkıntısı olmuyor. Şimdi tabi fil D4 kale D4'ten sonra fil A6 istediğim için at E2 oynayabilir. Kalemi kovmak isteyebilir. Bana da kale B4 geldikten sonra yani direkt at E2 oynamayı tercih etti. Fil E3. Şimdi fili D7'ye çıkmak istiyorum B7 yerine. Çünkü B2 piyonuna basmak istiyorum. Vezir B8 gelip ya da veziri A8'e gelip vezir B7, kale B8 şeklinde. Filim D7'de kalabilir. Filim D7'de kalmasının bir avantajı da fil B5 oynadıktan sonra fil B5'te alırsa at B5 alıp D4 karesine yerleşmek istiyorum. Evet, rakip baskı yapıyor vezir kanadından, benim oyunuma karşılık şah kanadından. Vezir H6 gelse dahi herhangi bir mat tehdidi yok. Belki vezir B8 oynayabiliriz burada. B2'ye baskı yapıyoruz. G6'yı alırsa F ile almayı planlıyorum. H'ta da alınabilir. Ama F ile almak daha iyi gibi geldi. Şimdi B2'yi bıraktı. Kale çarpı B2 alırsam kaleleri değişemez. Çünkü vezir B2'den sonra vezir G7'ye kadar çekebiliyorum. Kale B2 alalım. H4 H5 ile iyice zayıflatabilir G6 piyonumu. Bu bir fikir. Tabii ben at E8 at F6 oynayabilirim hızlıca her zaman. Bir de böyle şu an olmuyor çünkü ara hamle var ama C4 tarzı hamlelerim dikkat etmesi gerekiyor. Fil C4 alamıyor, B1 boşta. Kale B2 aldığında vezir B2 alırsam başka bir şey daha istemem. Mesela C4 burada olabiliyor. Neden? C4 ama tabii fil C4'de kale B1 var. Kale B2 alırsa vezir B2. Fil C4 alırsa vezir D4 şah var ama şu an G6'mı istiyor. Nasıl yapabiliriz?
Belki file E8 çekebiliriz G6'yı korumak için. File E8 oynayabiliriz. At H5'e GH5 alıyorum. Vezir G5 şah çekip herhangi bir tehdit yaratamıyor. Tabi biraz sıkışık bir konum oldu bizim için. Ama çok çabuk vezir B4 oynamam lazım. Çünkü vezirimi H8 A1 çaprazına koymak istiyorum. Vezir D4 şah çekmek istiyorum. Yani H4 H5 oynarsa biraz ağır kalacak H4 H5. Çünkü H4 sürdüğünde vezir B4 şah, şahı kaçtığında kale çarpı B1, sonra H5 sürdüğünde pardon. Vezir B4 oynayalım. Şimdi vezir D4 şah istiyorum. Kale B1 alacağım sonra. Vezir D4 şah. Artık G7'den savunabiliyor vezirim. Şimdi kale B1 alıp tek sıkıntımız burada kale B1 alsaydı kale B7 gelme fikri vardı ama şimdi vezir G7 oynadıktan sonra artık kale B1 fikri yok. Rahatlamış oluyoruz. Değişiyoruz çünkü vezirleri eğer değişirse. Değişmezse H6 G5 oynayabiliyorum. Tamamen kapatıyorum artık şah kanadımı. Vezir G5 oynarsa atak yapamıyor. Veya H6 G5 gerçi şöyle sıkıntılı. H6 G5 dedim de E7 boşta. Burada aslında F5'i alsam nasıl olur ona bakıyorum da. F6 oynamam lazım büyük ihtimalle. F6 G5'ten sonra bir piyon daha kazanıyorum. H5'i kazanıyorum eğer vezir G3 oynarsa. Vezir G4 oynayabilir. Ona da GH5 alırım yine. Evet, atımızı D4'e koyduk mu? Güzel bir konum oldu. Piyonla öndeyiz. Biraz daha hızlı oynamamız gerekecek. 4,5 dakikamız kaldı. Şimdi G5, at E6 oynarsa alacağım E6'yı. Evet, şah çekelim, alalım.
Şimdi at E6 oynayabilir. At B5, at D4 oynamak istiyorum ama önce bir fil F7 geleyim. Ya da şah H8 kaçsam. Atını istiyorum çünkü. Şah H8 kaçsam, at E6 oynasa alsam E6'yı. C7 atım çünkü oyunda değil şu an. Değişmek benim işime gelecek. Yani E6'ya kadar bir piyon geliyor evet ama çok tehlikeli değil benim için. Şimdi at E6 gelemediği için at B5, at D4. Acaba şah F2 kale H1 oynayabilirim demiştim. At D4 oynayalım. Sonra fil F7 kale B8. Oyunda olmayan taşlarımızı oyuna sokuyoruz. Taşlarım merkezileşti. Daha iyi konumlara gelmeye başladı. Evet, at G4 oynayacak. Fil F7 oynayalım biz yine. At G4'e vezir G7. Artık F8 kalem de oyunda. F7 filim yardımcı oluyor şaha. H7'den bir saldırı yaparlarsa fil G8'de koruma şansım var. Tabi burada H5 sürme fikrim de var. H5 vezir H7 oynama fikrim açmazı alırsa. Ama şimdi kale B1 tehdidim. Yani kale B8 fikrim. Kale H3 ile H7'ye baskı yapabiliyor ama vezir ve şah şu an koruyor. O yüzden kale B8 gelelim. Bir fili isteyelim. Nereye kaçacak fil? Fil D3 oynayabilir. Ona da kale B3 oynamayı planlıyorum. C4 süreceğim. Kaleyi açmaza alacağım eğer korunmayan bir yere gelirse. Yani C4 fikrim var. Korunmayan bir tarafa gelirse kale. Kale H3 oynayacak muhtemelen. Kale H3'e de herhangi bir saldırı yapamıyor. Kale B3'ümüzü oynayalım. Evet, kale H7 istemiyor şu an. Vezirimi saptırması lazım. Şu an saptıramıyor. Nasıl devam edebiliriz?
Kale C3 oynasak hem kale C1 şah fikrimiz olabilir. Şahı biraz daha <laughs> dışarı alırsam merkeze doğru ulaşmam daha rahat olacak. C4 oynamak istiyorum kale C3 ile. Ağır taşla değişirsem zaten rahat kazanç. Kale H7 dediğimiz gibi alamıyor. H7'yi koruyorum. Bir şey istemiyor çünkü F7'yi aldığında vezir F7 alacağım. H7 halen koruma altında. C4 sürebiliriz. İşaretleyelim biz, at F7 alırsa zaman kazanırız. Evet. File 2, file H5 de oynayamıyor. Hani fili G6'ya koyacak H7'den baskı için, H7'ye baskı için, H7'yi almak için. Şimdi fili açtığı zaman kale H3 alabiliriz. Burada kale H3 alınabilir. Vezir E8 oynayacağım kale H3 aldıktan sonra. Fakat C4'ümü alıyor. Şu an H7'me baskı yapamıyor. Herhangi bir şekilde içeri giremiyor. Belki de kale C1 de oynayabiliriz. Bir fikir daha geliyor aklıma. Kale B3 oynamak ama biz değişelim birer tane ağır taş. C4'ü vereceğim. Vezir H6'dan korkmuyorum. Çünkü vezir H6 yaptığı takdirde atı C5'e koyacağım. E4 piyonuna. Şah G8 oynuyordum vezir H6 yapsaydı. Şimdi E4 piyonu benim için hedef. Çünkü E5 oynayamayacak. Oynatmamam gerekiyor E5. Artık E4'e baskı yapacağım. Nasıl koruyacak? Fil D3 oynarsa vezir A4 var. Şahım gördüğünüz gibi güvende. Vezir C2 oynadı. Vezir A4'te değişebilirim aslında vezirleri. Ama burada vezirim daha etkin benim. Vezir B8 oynayayım. Vezir B4 istiyorum. Evet. Vezir B4.
Şimdi şah G7 oynayalım bir. Vezir E1 oynayacağım birazdan. Hamlesi yok çünkü. Vezir E1. Vezir H4 istiyorum. Vezir E4 istiyorum. Evet, yani at çok kuvvetli oluyor vezirle birleştiği zaman. Vezir at, vezir filden daha iyidir. Şimdi burada vezir E3 oynayarak vezir F4, vezir H4 mat edebilirim. G3 oynamak zorunda kalır. Ona da D3 boşta. Vezir F4, vezir H4 mat istiyorum ve fili istiyorum. Evet, tahmin ettiğimiz gibi G3 oynamak zorunda kalır ve fil boşta olur demiştik. Evet, tabi şimdi eklemede olmadığı için rakibimiz zamanımızı oynayacak. Gelelim biz H piyonu sürelim. Ama zaman oynaması da sorun değil. G4 oynadım ki şah çıkamasın oradan. Atı da G5'e koyacağım. E4 piyonu için. Şah çok uzaklaşamıyor gördüğünüz gibi. E5 oynarsa diye D5 işaretledim. Çünkü başka hamlesi yok. Çok ilginç bir konum. Pat gibi. Bir tek E5 oynamak zorunda. D5'e mat oluyor. Güzel bir mat. Evet. Gösterim matı hemen çünkü kapanıyor. Güzel de bir mat oldu. G4 H5 at G5 bir şema çizdik. E4 piyonundan dolayı şah ayrılamasın diye şahla yanaştık. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Şah Hint oynadım. H3'lü varyant oynadık ama beyazlar doğru oynamadı açılış sistemini. Çünkü H3'ün mantığı G4 oynayıp bir atak yapmaya çalışıyor. Klasik oynamaya çalıştı. H3 oynadı, karıştırdı varyantı. Çok çabuk eşitledik biz ve yavaş yavaş üstün konuma geçtik. Güzel de bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yoğun bir döneme girdim. Yaş grupları da var ama yine de sizi ihmal etmiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Düzenli video göndermeye çalışıyorum. Geç vakitte olsa. Siz de sağ olun, beğenerek, güzel yorumlar yaparak destek veriyorsunuz. Sizler destek verdiğiniz sürece ben devam edeceğim. Havaalanına çok yakın bir yerde kalıyorum. Uçak sesi geliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.